Şimdi Trabzon'da tabii coşkulu bir kalabalık var. Bugün de biz saat on ikiden itibaren yayınlarımıza başladık. Ee, açıkçası bir yandan baskı da oluşturduğunu düşünüyorum e, bu taraftarın ya da şu ortamın, şu e, tabii ki çok büyük bir destek.
Şu an taraftarım mı? Evet.
Bunu kimse yadsıyamaz ama e, herhalde biraz baskı da oluşturuyor futbolcular üzerinde.
Ama futbolcular alıştı. Bir de aradaki Ender abi, aradaki puan farkı çok.
Doğru.
Şimdi eğer o puan farkı iki maç üzerinden altı puan olmuş olsaydı belki daha fazla olabilirdi. O stresi daha.
Doğru.
Çünkü şu sevinme, ya sevinme derken bir birlik büyük takıma karşı oynuyorsun. Bir birlik bir maç. Ondan sonra taraftarın yani o rahatlığı var. Taraftar şu an mutlu. Yani e, problem yaratacak, çıkaracak bir durum yok. Taraftar öyle bir şey olsaydı zaten sevinmezdi. Direkt evine giderdi bir bir. Ama Trabzonspor takımı, taraftar şu an net olarak şunu görüyor. Bugün iyi oynamayan bir Trabzonspor takımı var. Trabzonspor seyircisi çok dikkatli maç izler, iyi analiz eder. E, bugün de onu görüyorsun. Trabzonspor takımı, şimdi Abdullah Hoca şunu söyleyebilir maçtan sonra. Mücadele çok farklı bir şey. Tabii ki iki takımı da tebrik etmek lazım. Çok önemli işler yaptılar sahada. Kolay değil bu kadar taraftarın önünde oynamak. Ama Beşiktaş bitiricilik noktasında sıkıntı çekti. Bir de iç sahada Trabzonspor taraftarı maçtan önce şunu söylüyorduk. Çok gollü maç bekliyordu hepimiz. Herkes iki iki biter işte veya üç iki kazanır, bir taraf kazanır. Ama kısır bir bence bana göre maç oldu. Yani bu kadar savunmaları konuştuğumuz bir maçta iki takımın savunmasının kötü olarak gördüğümüz eksik olduğu noktalarda bence az gol oldu bu maç üzerinden.
Mehmetciğim, iki takım da müthiş mücadele etti bir kere. Yani hakikaten hiç birbirlerine boş alan bırakmamaya çalıştılar.
Evet.
Oyunun, yani oyun kalitesi demiyorum ama mücadele kalitesi müthişti.
Oyun kalitesi çok yok zaten hocam böyle.
Ee, şimdi Trabzon bugün bence kaybetmeyerek kazandı.
Evet.
Bu çok önemli bir şey. Kaybetmeyerek kazandı bu oyunu. Ee, şehir zaten hazır, şampiyonluk kutluyor. Yani biz deriz ya kırk gün kırk, kırk gün kırk gece düğün olur yani, öyle diyoruz ya.
Ya bir hafta hocam ileri. Tabii tabii.
Trabzonspor ligin bitmesine sekiz hafta kala dokuz hafta kala şampiyonluğu kutlamaya başladı.
Tabii.
Trabzon'da Trabzonspor'un oynadığı her maç şölen havasında geçiyor.
Doğru.
Bundan sonra da öyle olacak. Yani bir
Evet.
Öyle olacak tabii.
sadece dediğim gibi çok fazla stres yapacak bir durum yok. Büyük takıma karşı oynuyorsun. Her maçı da kazanmak zorunda değilsin. Ama kaybetmemek çok önemli. Trabzonspor takımı zaten kültür haline getirmiş kazanmayı. Kaybetmemek de burada e, çok önemliydi. Çünkü eğer kaybedilmiş olsaydı e, bir bundan önceki maçta Rize deplasmanı mağlup oluyorsun.
Evet.
Ondan sonra yine beş Trabzonspor takımı puan alıyor. Puan almak çok önemli. Şu an aradaki puan farkını bir şekilde Trabzonspor koruyor.
Evet, e, Trabzon'dan canlı görüntüler gelmeye devam ediyor. Bir yandan meydandan, bir yandan da hemen e, stadın dışından, Şenol Güneş Spor Kompleksi'nin dışına da e, şeyler kurulmuş o e, barkovizyonlar.
Bak hocamlar. Her yerde var. Şehrin her yerinde. Meydanda da var.
Her farklı yerlerinde, birçok yerinde var.
Yani maça giremeyenler de oradan takip ettiler zaten karşılaşmayı ki e, giremeyecek olmasına rağmen şehir dışından gelenler olduğunu duydum.
Tabii çok fazla insan dışarıda kaldı. Son bana gelen. Var.
Maça giremeyeceğini bilmesine rağmen.
Giremeyen, benim işte şu an bana yeni gelen haberde de hani dışarıdan gelip son anda hani bilet buluruz umuduyla gelenler de dışarıdan izledi maçı.
Bu meydan yalnız değil mi çocuklar? Evet, bu meydan.
Evet, meydan, meydan. Trabzon meydan. Öyle barkovizyonlar başka bir iki tane daha yere kurulmuş. Bu da çok fazla göremezsin. Yani öyle bir noktaya gelmiş ki Trabzon şehri bu barkovizyonları çok farklı yerlere kurdurmaya başlamışlar.
Evet. Yani artık zaten şu anda e, maç özelinde maçlardan çok işte biz ne zaman şampiyonluğu kutlarız, kupayı alırız programı bu.
Yani ona göre kutlamalar, ona göre programlar yapılıyor. Şu an çok büyük planlar var.
Evet.
Tabii onlar daha sonra konuşulacak ama tabii netleşsin.
Konuşacağız.
Ama Trabzonspor yönetimi, taraftarlar inanılmaz organize olmuş. Çok farklı şeyler olacak.
Peki Erman Hocam devre arasında ikinci yarıya bir e, reaksiyon gösterir mi? E, Nwakaeme maçın en kötüsü, bir Cornelius girer mi dedik. Sonra da ilk on beş dakika içinde genellikle reaksiyon gösteriyor Trabzon dedik. O reaksiyonu gösterdi ama devamı gelmedi.
Hocam <clears throat> hani detayda boğulmayayım. Tek cümle, yani bir cümle söyleyeyim. doksan dakikanın kazananı Trabzon, kaybedeni Beşiktaş. Kestirme hocam hiç. Fazla öyle dört iki dört dört üçe girmem. Ben <laughs> bu maçın kazananı Trabzon, kaybedeni Beşiktaş. Benim gördüğüm.
Oynanan oyun itibariyle.
Evet. Beşiktaş daha iyi hazırlanmış. Hem teknik olarak hem kafa olarak. Trabzonspor'un tabii eksikleri bayağı var. Onu da, o da tesir ediyor. Onun haricinde oyunun hakimi genelde Beşiktaş. Orta saha Trabzon'da hiç yok. Arka taraftaki oyuncuların olmaması Trabzon'u tedirgin edip fazla geriye kaçmalarını sağlıyor. Fazla geriye kaçınca da defans elemanları ortada alan genişliyor. Ortadaki alanda da e, oyunu kuracak adam yok Trabzon'da. Ha bundan sonra Hamsik oynarsa zaten sorun biter. Otomatik. Zaten girer girmez top ayağına aldığı zaman hissediyorsun olayı. Ben bu ben buranın kralıyım diyor.
Evet. Peki e, Trabzonspor bir puan kazandı. Beşiktaş iki puan kaybetti gibi algılıyorum.
Evet. Evet.
Sizin maç özetinizi. Reha Hocam aynı fikirde misiniz? Sizin pencerenizden nasıl doksan dakikanın özeti?
Evet. Bir kere Beşiktaş'ın bu saha içindeki elektriği yani yüksek olacağı belliydi. Yani şimdi teknik adam yansımasını sahaya görürsün. Mesela Önder Hoca iyi niyetli, başarılı olmak istedi ama vücut diline bak. Bir de şimdi İsmail'e mi bak? Vücut diline. Yani bu vücut dili yalnız biz tabii ne yapıyoruz? Biz sağ işte maçta görüyoruz değil mi? Bench'te. Bu antrenmanlara da yansıdı Beşiktaş'ın.
Tabii, tabii.
En önemli nedir? Yani o e, enerjiyi antrenmanlarda hissedersin. Ve de disiplinli, coşkulu, e, e, Takımına o enerjiyi veren bir teknik adam. Bunu zaten ilk geldiğinde antrenmanlardan, işe başlamasından, işte bizim verdiğimiz antrenmanı açtılar. Vodafone Park'ta antrenmandaki oyuncuların ve ekibi de aynı şekilde çok mesela enerjisi yüksek. O antrenmanda seyrettim e, Vodafone Park'taki. Bunun yansıması da sahaya olumlu bir şekilde e, çıktığını gördük bugün. Yani bütün takım gireniyle çıkanıyla herkes saha içinde e, yüksek coşkuyla oynadı Beşiktaş takımında. Beşiktaş takımı tabii burada ne çıkıyor? Potansiyeli olan iyi bir takım. Beşiktaş takımı burada ligin bu kadar şampiyonluk yarışından kopması, kupadan Şampiyonlar Ligi'nde altı maçta sıfır puan alması çok enteresan. Yani e, bir antrenör bir haftalık bir süreçte bile o farkı e, takımdaki o potansiyeli, enerjisini Beşiktaş'ın saha içine net bir şekilde yansıtmış. E, bunu söylemek gerekir. Tabii bu oyunda üç iki beş gibi oynanan oyunda kenar beklerinin özellikle performansı çok önemli. Zaten Trabzonspor'un en zayıf bölgesi de aşırı yüklenmeyi yaptığınız zaman Poğaç'ın bölgesi. Oradan da Rozier zaten. Özellikle ikinci yarı yani oyunu Trabzonspor lehine gel, geldiği gibi yalnız gol attığı değil, oradan da ciddi pozisyonlar da buldu Beşiktaş takımı. Trabzonspor tabii tabii e, ya Trabzonspor takımı şunu söyleyelim.
Ki golü de oradan buldu.
Şimdi bu oyuncuları bazı maçlarda eksiklerini fazla hissetmeyebilirsin. İşte merkez taşıyıcı kolonların iki stoperin yok, Hamşik yok. E, Dorukhan'ı çekmişsin, o taşıyıcı kolonların omurgasında en önemli yerde sağ beke Perez'in yok olunca. E şimdi buradaki özellikle o omurgayı doğru kurgulayamayınca ciddi anlamda oyunda da eksiklikler yaşadı.